10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Yıldırım Yayınları sayfa 134. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 134 cevapları. Yıldırım Yayınları etkinlik aşağıda verilen ifadeleri doğru veya yanlış oklarına göre takip ettiğinizde kaçıncı çıkışa ulaştığınızı işaretleyiniz. Cevap. 10. Sınıf Yıldırım Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 134 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.